Oh, merhaba Ali, hoş geldin.
Hoş bulduk abi. Beni emretmişsin.
Vay Arap abimiz. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Gel bakalım.
Şöyle buyur baba.
Koray'ın izini bulamadık Arap abimiz. Lakin 3 gün içinde bir arkadaş muhakkak haber getirecek. Allah'ın izniyle sayende elimizden hiçbir şey kurtulmaz. Hapisten çıkan arkadaş bu mu?
Babamız.
Geçmiş olsun baba.
Sağ ol.
İstersen babaya bir kıyakçılık yapalım.
Nasıl?
Malum, hepimiz bu yollardan geçtik. İhtiyaç işte, anlarsın. Güzel bir kız var aşağıda. Münasip görürsen onu verelim.
Sabaha görüşürüz. Allah kolaylık versin.
Eyvallah babalık. Şerefine baba. Sahi ya, sana arkadaşların niye baba diyorlar?
Diyorlar işte.
Bir sebebi yok mu?
Ne sebebi olsun?
Şaştın değil mi? Ama ben her defasında böyle bir bardak konyak içerim, sonra bardağı <coughs> böyle atarım. Ve de bardak tabii kırılır.
Şimdi de ben şaşırdım. Niye indin aşağıya? Bak babalık. İstersen biraz konyak iç. İyi gelir.
Kaç yaşında varsın?
Ben mi? 17. Aa, yoksa sen de mi acıdın? Zaten bana hep acıyorlar. Bu yaşta yazık değil mi diyorlar. Ben de biliyorum yazık ama ne yaparsın? Hayat işte.
Senin anan baban yok mu?
Yok. Allah babamın gözünü kör etsin. Beni mahveden o değil mi? Başımıza gelen bütün felaketlerin sebebi o. Sen gel beni dinle, birer yudumcuk konyak içelim. Ha, ne dersin? Üzme kendini, dünya bu kadar hassas olmaya değmez. İçelim. Benim burnum da eskiden seninki gibiydi. <laughs> Sonra yaptırdım. Bak, güzel olmuş mu? Senin adın ne baba?
İsmail.
Benimki de Ender. Ama takma. Asıl ismim başka. O isim iyi değil ama. Saliha. Babam çok severmiş bu ismi. Babam bizi de çok severdi ama sonra niye unuttu bilmiyorum. Babamı hayal meyal hatırlıyorum. Bir motoru vardı. Abimle ben arkasından hep ağlardık. Bizi de götürsün isterdik. Zannederdik ki babamız hep Almanya'ya gidiyor. Sonra bir gün gerçekten Almanya'ya gitti. Ve biz perişan olduk. Senin çocukların var mı?
Yok.
Ben hiç evlenmedim.
Ben de hiç evlenmedim. Ama namuslu bir herif bulursam evlenirim. Çünkü bu hayatın tadı yok. Sonumuzun ne olacağı belli değil.